Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ghostman Play'den Arda. Bugün yeni bir video ile karşınızdayız. Uy, tırnağım gitmiş. Boş verin. Yani acımıyor. Şimdi arkadaşlar G G M ile şey göstereceğim size. Bir şey, buraya G G M yazıyoruz arkadaşlar. Ben ben de indirili aslında. Neyse göstereyim size. G M M yazın, boş ver. Ondan bir şey olmaz. İlk çıkan G T Garage. Ona giriyoruz arkadaşlar. Download mod diyoruz. Ne yaptım ben? Geri git. Geri zekalı. Download mod diyoruz arkadaşlar ve burada gördüğünüz gibi en üsttekine basıyoruz arkadaşlar ve indiriyoruz arkadaşlar. Sonra o iniyor arkadaşlar. O geldiğinde onu ilk önce bir bilgisayara atın arkadaşlar. Sonra G T A San Andreas'e gelip buradan dosya konumunu aç deyip buraya kopyalayayım. Bak ben de burada kopyala arkadaşlar. O yüzden bunu kapatıyorum zaten. Böyle bir şey olur. Yani şey. Aynen öyle bir şey olur. Şimdi arkadaşlar G T A Inside. Buraya G T A Inside yazın ilk çıkana. Şimdi buradan G T A San Andreas araba diyelim. Ben şimdi ya ne yaptık? Oradan port oluyor. Bunu kapatalım şimdi. Vahşice. Bunu şimdi aşağı alalım ya. Şimdi ona hiç ihtiyaç yok. Şimdi gelen Türkçe yine çevir, tamam iyi olur öyle. Araba G T A dört o. Şimdi San Andreas. San Andreas'tan arkadaşlar araba diyoruz. Ben de çok reklam geliyor. Sizde gelmez. Ama gelmedi ya daha. Şimdi buradan istediğiniz araba arkadaşlar. Ben daha demin size G G M'de gösterdim. Ben bayağı bir Tofaş arabası aldım. Şimdi ben bir değişik bir araba alacağım. Ne alsam, ne alsam, ne alsam, ne alsam, ne alsam. Ben Bugatti alayım ya. Bugatti hoşuma gider. Bugatti neredesin tamam. Tamam neyse onu şimdi girelim. Hı, reklam. Oo. Hiç güzel yok mu ya? Veyron. Veyron sevmem fazla. Neyse arkadaşlar boş verin ya Bugatti'yi. Bugatti boka dönmüş Bugatti. Oyunda kötüye benziyor ya Bugatti. Kapat. Hı. Buradan ne seçelim? Cidden diyorum ya, ne seçecek? Hiç araba sevdiğim bir araba markası. Mini Cooper o yok ama yoktur o. O Mercedes Benz indirelim. Servis de olur ya, sıkıntı değil. üç yüz elli bir tane var nasıl olsa. İlla ki yani birisi servis alacak. O S L S A M G uy.
İndirir ama. Bak ambulans. Onu geç. Boşver. Ben arkadaşlar en sevdiğim olan A kırk beş, çok seviyorum onu. Ya da V iki yüz yirmi iki de olur. Onu da çok seviyorum. V iki yüz yirmi iki diyelim. E arkadaşlar bu ekran gelir karşınıza. Buradan download dersiniz arkadaşlar. Göstereyim de. Kendi download. Hadi. Hadi hızlı. Şimdi buradan start download'a basıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ben bastım. Şimdi kapatalım. Şimdi ben de burada gösteriyorum. Benimki çünkü laptop. O yüzden laptoplar da oraya gelir. Ne? Hadi. Açılır şimdi o. Oyun. Bunlar içinde I M G o yok. Klasörde mi? Nerede lan o? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi indi. Şimdi ben ona tıklıyorum. Şimdi böyle ekranı küçültüyoruz arkadaşlar. Sonra buradan çıkan Adrimal'ı hepsini öyle bilgisayara atıyoruz arkadaşlar. Sonra yüze bakalım. Yüzde ne var? Burada galeri var. Boş verin. Şimdi buraya geliyoruz arkadaşlar. C C M'yi de göstermiştim. Admiral yazıyoruz. Admiral. Tamam, Admiral'a girsin. İlk önce bir arabasına bakalım nasıl bir şeymiş. Admiral cidden de. Ne oluyor ya? Hı, siliyor arkadaşlar ara sıra böyle. Rimal yazalım. Yok yok, Adrimal, ona bakacağım ben. Hı. Buna kart tıklıyoruz. İmal. Ben de ara sıra böyle yap arkadaşlar. O benim çok gıcıma gidiyor. A'ya mı gelen? Nerede bulacağız biz onu? Kapatalım ya. Şeyi kaydedeceğiniz demiştim değil mi? Dosya konumuna. Bunu açayım direkt. Yalnız arkadaşlar şunu da söyleyeyim. G T A San Andreas açıkken girmez. Admiral'a şimdi bir arabasına bakalım. Çok merak ettim arabayı. Böyle arabam olur. Installer diyelim. Manuel mod ilk çıkana basıyoruz arkadaşlar. Sonra D F F modeli gördüğünüz gibi arkadaşlar Adrimal D F F'ye attım. Sonra T X D yazanı atıyorum. Install diyoruz arkadaşlar. Burada don yazana kadar bekliyoruz arkadaşlar. Evet, don yazısı geldi. Sonra dur. Boşver. Şimdi buradan X'e basıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arabamız gelmiştir. Ve onu kapatıyoruz.
Bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu kadar. Yok olmadı, olmadı, olmadı arkadaşlar. Ee, bunu da söyleyeyim size. A Adrimal her zaman çıkacak diye bir şey yoktur arkadaşlar. Çok zor çıkan bir araba. Ben de biliyorum Adrimal'ı. Oyunda iki üç defa anca gördüm ya. Cidden diyorum. Infernus da öyledir arkadaşlar. Öyle zor çıkar. Hani isteseniz yani onu da indirmezsiniz ya. Ben karışmam size. Neyse, bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Bay bay.